Şimdi Sibel'cim senin şu anda yani eşin vefat etmiş, zor da bir dönem yaşamışsın. Allah sabır versin gerçekten. Şimdi çocuk yedi yaşında, üç yıl önce baba vefat ettiğinde dört yaşında. dört yaşındaki bir çocuğun babaanneyle ve dedeyle ilgili nasıl bir fikri var ki e, gidip görmek istemiyor onları?
Ya.
Ne yaşamış ki?
Ee, şöyle söyleyeyim, e, küçüklükten beri annem büyüttü. Bütün her şeyini benim ailem karşıladı. Bütün her şeyine kadar ailem yaptı Didem Hanım.
Tamam, ne güzel, ne güzel.
Şöyle, e, ben de çalıştığım için e, çocuğumu ortama götürmek istemedim.
Nasıl bir ortamları var ki Nehir Hanım'la Fethi?
Yani şöyle söyleyeyim, eşim benim e, madde kullandığı için, madde kullandığı için yanına götürmek istemiyordum.
Bir dakika.
Bir kere dövdü, çocuğum benim kekeme oldu.
Ha bir dakika, şey oğlun Fatih ölmeden önce çocuğuna kötü mü davranıyordu?
Evet, çocuğumu bir
Yazıklar olsun sana be.
Nehir Hanım, Sibel lütfen önce siz başlattınız.
Fatih benim oğlum çocuğunu dövecek.
Çocuğuna gözünün içine
Gözünün içine bakıp doyamadı, benim çocuğumu
Aynı anda
bakardı Didem Hanım. Ya,
dövecek ya.
konuşmayın bir dakika.
ya.
Sibel, Sibel'cim peki sen bir dakika ne olur.
Bu kadar da şeylik olmaz.
Ee, ölmeden önce kaç yıl evli kaldınız e, Fatih'le Sibel?
sürekli e, nasıl?
Kaç yıl evli?
Üç, iki buçuk, üç sene falan, evet.
Üç yıllık mı evliydiniz? Tamam. Bu üç yıl içerisinde sen Fatih'le aynı evi yaşamadın mı? Yani hiç karı koca hayatınız olmadı mı?
Şöyle söyleyeyim, e, ben bir sofraya oturup onunla yemek yediğimi hiçbir şekilde hatırlamıyorum Didem Hanım. Ben işten geliyordum, o eve geliyordu.
Hı hı.
Sürekli dışarıda olduğu için pek gör, görüşmüyorduk. Hatta babasına da söylüyordum, oğlunuza da oğlunuza, oğlunuza diyordum, akıl verin diyordum.
Sürekli sen dışarılarda olduğu için olmasın.
Yani bu şekilde olmaz diyordum. Babası da konuşuyordu hatta. Babası da gidip konuşuyordu.
Hı hı. Şimdi bir, bir şey söyleyeceğim.
Ee, dinlemiyordu yani.
Şu anda bizim konumuz yani Fatih Allah rahmet eylesin. Yani o, o değil konumuz. Bizim konumuz şu anda babaanne ve dedesi e, torun, yani bir evlatlarını kaybetmişler. Torunlarıyla da hayata tutunuyorlar. Torunlarını görmek istiyorlar Sibel'cim. Nasıl yapacağız peki? Olmaz ki ama.
Şöyle söyleyeyim Didem Hanım, şimdiye kadar torunları yokmuş. Şimdiden sonra mı akılları başlarına gelmiş?
O senin düşüncen işte.
Benim bütün çocuğumun masraflarını niye söylemediler?
O senin düşüncen, senin. Ananla ikinizin düşüncesi o.
Ya sus, Allah'ını seviyorsan sus var ya.
Ben her zaman buradaydım. Önüne çıktım ben. Duygularımı, şeylerimi bahsetmek için Türkiye'nin önüne çıktım ben. O sizin düşünceniz. Anladın mı?
Ya şu kendi, kendi rezilliğin, kendi rezilliğin.
Siz kendiniz öyle düşünüyorsunuz.
Sürekli Didem Hanım, sürekli
Evet.
Sen
Bir dakika.
beni tehdit ediyorlar. Sürekli beni tehdit ediyorlar.
Neden? Öyle mi?
Biz, biz avukata şu kadar para
Bir
Didem Hanım bir şey söyleyebilir
verdik.
dakika ama bir şey söyle.
miyim?
Sibel'i de dinleyelim ki.
Biz avukata şu kadar para verdik.
Bir şey, tek bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika ama bir şey söyle. Bir şey anlatıyor.
Bir saniye beni dinlesinler.
Bir şey anlatıyor.
Bir saniye beni dinlesinler.
Erbe.
İşbaşı yapacağım Didem Hanım.
Söyleyin.
Çalışıyorum şu an.
Evet.
Ee, şu an e, kendi bak kendi komşularını getiririm dolmuşta anneme kendi babaları yapmadığını Bırakmamış. Annem selam vermiş.
Hı hı.
Yapmadığını bırakmamış Didem Hanım. Demişler, demiş ki biz avukata kırk milyar para verdik, çocuğumuzu sizden alacağız, torunumuzu sizden alacağız.
Yalan.
Bir dakika.
Yok bilmem ne yapacağız.
Hayır bir dakika, bir
Yalan Didem Hanım.
Ee,
dakika Sibel'cim, sonuçta onun bir annesi var.
Yalan.
Ben ben öyle bilmiyorum. Sadece torunlarını görmek istedikleri için e, biz şey yaptık. Nehir Hanım, siz çocuğun velayetini, her şeyini, torunun her şeyini almak mı istiyorsunuz?
Asla, asla. Ben hatta dedim ki çocuk anne çocuğudur.
Evet, küçük yani yedi yaşında
Ben
Evet, çocuk
annesi.
niye ayırayım Didem Hanım?
küçük. Asla ben öyle bir şey. Ben öyle bir insan değilim
Anasından niye ayıralım biz onu
Aynı
Didem Hanım.
ya?
anda konuşuyorsunuz karı koca. Nehir Hanım sen söyle yani
Neden ben annesinden ayırayım Didem Hanım onu?
çocuğun velayeti.
Benim sadece istediğim hani neden çocuğu bize çekiyorsunuz? Neden bana torunumu kötületiyorsun? En azından bayramda bayramda Didem Hanım gelmez mi ya?
Evet.
Ben o gencecik çocuğumu Kurban Bayramı'nın arifesi günü toprağa sokmuşum ya. Ben neden o zaman şey yapmasam arayıp da kızım gelin gidelim çocuğa bayramda kalalım. Yok o şey gelmek istemiyor seninle.
Sibel, e, Sibel'cim bir Sibel'e sorayım ne olur.
Yok görüşmek istemiyor seninle.
Sibel'cim şimdi sonuçta çocuğu senden almak gibi, velayetini alıp çocuğu torunlarını tamamen e, almak gibi bir dertleri yok. E, yani sadece görmek istiyorlar.
şöyle söyleyeyim bir saniye. Ee, ben şu an çalışıyorum da ya çok fazla müsait değilim.
Ama bu soruya bir yanıt rica ediyorum senden. Benim ben de ben yayın yapıyorum. Çok da üzgünler onlar. Bir, biraz yanıt verebilirsin.
Ee, tamam Didem Hanım, ben size şöyle söyleyeyim.
Didem Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Bir dakika Sibel'i dinleyeyim ama sen de sonra söylersin Fethi Beyciğim. Söyle Sibel'cim.
Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, ben kendi çocuğuma diyorum ki hani gidip görebilirsin. Babaannene gitmek istiyorsan gidebilirsin ama ben gitmem oğlum diyorum.
Ha ha. Ha.
Çocuk kendisi gitmek istemiyor Didem Hanım.
Kendisi gitmek istemiyor. Peki bu sordun mu neden gitmek istiyor istemiyormuş?
Evet. İstemiyorum diyor. Ben nedenini bilmiyorum. İstemiyorum diyor.
Allah Allah, ama bunun nedeni olmalı. Yani bir şey mi yapıyor dedeyle babaanne acaba çocuğa? Varsa söyle açık açık yani.
Ee, yok e, şey demiş e, benim oğlum e,
Ne yapacaklar yani? Kim ifade ediyor böyle?
Kime diyormuş?
düzgün konuşabilir mi kendisi?
Bu kadar bir yalancı insanlar olamaz Didem Hanım. Yemin ederim yıldırdılar beni. Bu, bu şu
Didem Hanım bunu
Bir dakika ama
son iki senedir beni yıldırdı bu ya.
bunu yalan makinesine sokun bunları. Yemin ediyorum yalan makinesini bozmasalar bunlar.
Ben niye çocuğumu canıma ciğerime
Didem Hanım benim oğluma
bir dakika.
uyuz diyeyim ya?
gelirken benim oğluma gelirken bir buçuk aylık hamileymiş bu, ondan kaçmış.
Bir dakika Fethi Bey. Ha bir buçuk aylık ha.
Evet, bir buçuk aylık hamileymiş.
Oğlunuza mı hamile?
Evet. Ben açıklamayacaktım bunu.
Ya açmak istemiyorum artık ama böyle boş yere yalan
A- açıklamayacaktım, açıklıyorum.
Ay bir dakika bir şey söyleyeceğim torun, bir dakika bir şey rica edebilir miyim?
konuştukları için zoruma gidiyor ya. Ben niye torunuma uyuz diyeyim ya?
Evet.
Aynı anda konuşmayın bir, birbirinizi dinleyin iki, Sibel'i de dinleyelim üç, daha sağlıklı yayın yaparız. O zaman ay bir dakika, o kelimeye basıyor musunuz arkadaşlar?
Uyuz diyormuşum toruna.
Basıyor musunuz? Bana söyler misiniz? Tamam. Hayır, hayır. Şeye bastınız mı? Bana söyleme, izleyicime izah edin. Bana söyleyin ki anlasınlar meseleyi. O kelimeye bastınız mı? Torunu için hangi ifadeyi kullanıyormuş?
Ya bir kez söylemek durumundayım anlaşılsın diye. Torunun da diğer meseleye de geleceğim de torununa Nehir Hanım e, uyuz diyormuş. Sevmiyormuş yani. Bir uyuzsun falan derli denir ya böyle bir şey, e, bir amiyane bir tabirdir. Torununuzu sevmiyormuşsunuz ve kötü sözler söylüyormuşsunuz.
Ben Allah'a havale ettim Didem Hanım. Ben her türlü onların yanındayken, bunun da yanındayken bana bunları böyle söyle... Ya.
Tamam e, Sibel'cim e, torunu asla böyle, yani çocuğunu asla böyle bir kötü kelime kullanmamışlar. Ben onun babaannesiyim söyler miyim diyor Sibel.
Avukatın mektubunda da yazıyor Didem Hanım.
Tamam.
Ee, şöyle söyleyeyim size.
Sen yazdırmışsındır onu.
Ee,
Dur ne oldu, dinleyin birbirinizi. Evet söyle Sibel'cim.
e, şey demiş, tam hatırlamıyorum da ettiriyormuşum. Nasıl bir aile baskısı altında kaldığını düşünün siz çocuğun diye dilekçeye de yazmışlar.
Ya çocuğa sen ve annem baskı yapı yapıyormuşsunuz babaanneyle ve dedeyle görüşmemesi için. Az önce e, Fethi Bey şunu e, söyledi. O da tabii basıldığı için izah etmek de sormak durumundayım. Cevap hakkını kullanırsa iyi olur. Şunu söylüyor. Yani sen e, Fatih'e geldiğin zaman bir buçuk aylık, yani Fethi Bey aradığında, işte Fethi Bey onu anlattı çünkü önce sen Fethi Bey'i aramışsın. E, işte abi demişsin, ben senin oğluna kaçacağım demişsin. O sırada da bir buçuk aylık hamileymişsin. Doğru mu?
Şöyle söyleyeyim, babaannesi aşağıda, babaannesi aşağıda, babaannesine sorun, yanda yengesi var, yengesine sorun. Ben e, öyle bir şey olduğunda onlara bildirmiştim zaten.
Anlamadım, pardon, bir daha söyler misin?
Ö- öyle bir şey yok yani Didem Hanım.
Yani sen e, Fatih'e kaçtığında bir buçuk aylık hamile değildin, anladın mı? Öyle mi?
Öyle bir şey yok, kesinlikle yalan.
Didem Hanım evrakları var elimde, yanımızda.
Peki özür dilerim çocuk ama sonuçta bir buçuk aylık bebek. Yani Sibel böyle bir şey yok diyor. Bir buçuk aylık bebek sizin sizin ha,
Fatih'den, Fatih'den Didem Hanım. Evet, Fatih'ten.
Benim oğlumdan.
yani sizin oğlunuzdan.
Benim oğlumdan.
Hani bizim eşimin demek istedi yani hamile diye sevmiyordun da hamile kaldığın için mecburen mi kaçmak zorunda kaldın?
Öyle dem öyle diyormuş.
Ha.
Onu demek istiyor.
E, hamile kaldığım için ben ona kaçtım diyormuş.
Zaten sağda solda öyle diyormuş.
Ama eşin konuşurken lafa girme de ne olur.
Sevmiyordum diyormuş.
Yani Didem Hanım sevmiyormuş.
Ha.
Sağda solda hep çalıştığı yerlerde de diyormuş. Ben onu sevmiyordum zaten diyormuş.
Ha Sibel'cim yani aslında Fatih
Ha.
Savaş diye birini seviyordum ben diyormuş.
Savaş diye birini
Evet, evet.
Ha, ben Fatih'i sevmiyordum.
seviyormuşsun. Tamam.
Sevmeyerek evlendim diyormuş.
Öyle mi? Fatih'i sevmeyerek mi evlendin Sibel'cim?
İşte yani, sevmeyerek evlenmiş olsam çocuğum olmazdı Didem Hanım.
Yani mecburiyetten işte hamile kaldığın için mecbur kalmışsın. Onu söylemeye çalışıyorlar.
Öyle bir şey kesinlikle yok. Öyle bir şey kesinlikle yok.
Elimde kanıtları var. Elimde kanıtları var. Ya, açıklayacağım,
Tamamdır Didem Hanım. Yani bakın.
Peki Fe- Fethi Bey, Fethi Beyciğim bir saniye.
yayınlatacağım bunu da.
Bir de şunu iddia ettiler. E, sen duydun mu ama izleyiciler duymamı, yani basıldığı için sormak zorundayım. Şunu söylüyor. Yani gelmeden önce e, üç tane hamileliği de sonlandırmışsın.
Öyle bir şey kesinlikle yok.
Peki sen Fatih'i sevdin mi rahmetliyi?
Evet. Severek kaçtım zaten.
Nasıl bir evlilikti sizinki?
Çünkü ölüyor yani yirmi dokuz Temmuz'da.
Yani nasıl, ben de bilmiyorum Didem Hanım nasıl bir şey olduğunu.
Ha.
Yani şu an ben servisteyim de çok net konuşamıyorum sizinle de.
Hı. Ama şey sonuçta birkaç kelime söyleyebilirsin. Yani biz sonuçta burada babaanne senin hakkında e, bazı ithamlarda bulunuyor. Yani sevdin mi sen Fatih'i yoksa sorunlu bir evlilik miydi? üç yıllık evlilik, dört yıllık.
Evet, sorunlu bir evliliğimdi.
Yani sürekli yasaklı madde kullandığını iddia ediyorsun, öyle mi?
Evet, sürekli şiddet vardı, sürekli şiddet vardı.
Niye karakola gidip de şikayette bulunmamış? Benim çocuğum o kadar şeymiş.
İlk motorla geçtiğinde ben e, şikayette bulunacaktım. E, yalvardı bulunma diye.
Ha? Benim çocuğum o kadar kötüymüş
Bulunmadım Didem Hanım.
Sen zaten, özür dilerim ama e, Sibel'cim sen zaten üç yıl kayınpederin ve kayınvalidenle birlikte yaşamışsın, doğru mu?
ya Didem Hanım. Ha? O kadar kötüyüz ya biz.
Evet.
E, peki aynı evin içerisinde madem Hı. Fatih çok böyle sana kötü davranıyor, işte yasaklı madde kullanıyor. E, kayınvalidene, kayınpederine söylemedin mi, paylaşmadın mı? Onlar görmediler mi?
Söyledim, e, ya, e, biliyorduk zaten işlerini, biliyoruz biz zaten işlerini dedik annesi. Kendi yüzü orada.
E, sen sonuçta yani siz evi ayırdı, ayırıyorsunuz, bir yıl yaşıyorsunuz, o bir yıl sonrası zaten Fatih ölüyor yani, değil mi?
Yalansa yalan desin.
Evet.
Yani
Evet.
Evet.
peki üç yıl yaşarken bu kadar sorunlar varsa neden sığınma evine gitmedin? Neden annenlere haber vermedin? Niçin Nehir, Nehir Hanım'la ve Fatih, şey, Fethi Bey'le yaşadın?
Annemlere söylemedim. E, kendim kaçtığım için söylememiştim Didem Hanım.
Ya seni benim oğluma kaçıran senin annen kendisi kendisi.
E, kendilerine söylemiştim.
Git kaç demiş çocuğu doğur ondan sonra biz seni alırız demiş ya.
Nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun sen? Sen nereden biliyorsun? Nereden
Nereden biliyorsun?
Ben çok iyi
biliyorsun sen?
Niye
Nasıl iftira
biliyorum, kanıtlar var elimde.
yazlıklara, tatillere kim
atıyorsun?
Sonuçları.
vermiş? Nereden biliyorsun? Kendi ağzından anlatıyordun ya bana.
Ne anlatıyordu?
Fatih'le işler oluyor ya Didem Hanım'a böyle günlük böyle şeyli falan.
Aha.
Üç günlük e, e,
Üç
kendisi dedi bize.
gidin orada eğlenin diye. Anasının her şeyden haberi vardı Didem Hanım. Ben oraya işte kaçtıktan sonra tekrar...
Bütün her şeyi yaptıran annesiyle dayısı var Alper, Alper diye. Bütün hocaları bunun hocası bunlar ikisi.
Gün, Günnaz, Günnaz. Peki Sibel'cim, bizim derdimiz şu anda torunlarını görmek istiyorlar.
Aynen.
Yani dört aydır da göremiyorlar. Çocuk istemese bile o ortamı sen sağlayabilirsin ya. Zor bir şey çünkü evlatlarını kaybetmişler, bir de çocuğunu göremiyorlar Sibel. Olur mu öyle şey ya?
Didem Hanım gelin görün diyoruz. Bak babaannemler dedi kapımız her zaman açık. Gelip istediğiniz zaman torununuzu görebilirsiniz dedi. Kendileri gelmiyor. Siz de geleceksiniz dedi. Ben gitmek zorunda değilim. Öyle bir şeyim yok. Ben gitmem.
Niye kötü mü ayrıldınız? Yani Fatih Fatih öldükten sonra kötü mü oldunuz?
Baştan size de söyleyeyim. Evet. Evet, evet Didem Hanım.
Neden kötü oldunuz peki?
Ee, sürekli ben çocuğumu dolduruyormuşum, dolduruşa getiriyormuşum onlara karşı. Hiçbir zaman da öyle bir şey demedim. Bak babaannenle dedene git oğlum şöyle böyle git, hani annemler bak annem babam kendileri de söylüyordu. Babaannemler söylüyorlardı.
Ya şunu söylüyor.
Kendileri belli bir süreden sonra kendileri kestiler.
Didem Hanım ben bunu bir aradım.
Söyle Fethi Beyciğim.
Sibel dedim. Torunu e, torunu dedim sesini duyum göster de dedim. E, telefona ver de dedim.
Hı hı.
Biz dedi e, hayvanat bahçesindeyiz dedi. Hayvanat bahçesinde değil. Nerede olduğunu ben biliyorum. Parktalar.
Bana e, tamam veriyorum dedi. Verdi çocuğu. Arkadan diyor ki müsait değil, değilim de diyor çocuğa. Çocuk müsait değilim diyor.
Müsait değilim.
üç yaşındaki çocuk müsait değilim demeyi nereden bilecek Didem Hanım?
Duydu mu Sibel'cim?
Telefonu tak diye kapattı.
Tamam.
Duyuyorum Didem Hanım.
Peki.
Ee, o zaman da şöyle anlatayım. Ee, hayvanat bahçesindeydik o zaman. Ee, çocuğum hayvanat bahçesindeyken aradılar. Ee, konuşmayacağım dedi kendisi, kapattı.
Müsait değilim kelimesini üç yaşındaki çocuk
Daha sonra eve gidince ararız dedim. Ben
Çocuk
nereden bilecek?
geri aradım. Daha sonra eve gidince ararız dedim.
e,